Sayılı günler kalan yılbaşı sebebiyle ormanlarda kaçak ağaç kesen vatandaşlar bitki örtüsünü tahrip ederken yılbaşı öncesinde sorumlu oldukları ormanlık bölgelerde timler oluşturan Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri ağaç kesenlere karşı hazır kıta bekliyor. Ayrı ayrı ekipler halinde haftanın her günü ormanlık alanlarda denetlemelerde bulunan ekipler ağaç katliamını engellemek için gece gündüz çalışıyor. Ağaçların doğaya kazandırılması, bilinçlenmenin artması için çalışan ekipler ağaç kesenlere karşı tetikte bekliyor. Bu sürece dikkat çekmek için yapılan bir tatbikatta orman görevlilerinin bazıları çam hırsızı olurken arkadaşları ise onları senaryo gereği kıskıvrak yakaladı. Yetkililer ormanların doğal hayatın bir parçası olduğunu belirterek özellikle ağaçların bize faydası çok. Temiz havayı ormanlar sayesinde soluyoruz. Kirlettiğimiz hava ormanlar sayesinde temizleniyor. Ormanlar hayatımızın her alanında büyük faydalar sağlıyor. Bu ormanları korumak ve geliştirmek bizim en temel görevimiz diye konuştu. Ormandaki her ağacın kıymetli olduğunu, ağaç kesenlere ceza verileceğini belirten yetkililer, yasalar uyarınca fidanları sökmek, kesmek, ekim sahalarını bozmanın yasak olduğuna dikkat çekti. Yasalara göre ağaç kesenler 3 aydan 5 yıla kadar hapis cezasına çarptırılıyor, kesilen eğer genç fidansa bu ceza bir kat daha artıyor. Öte yandan yılbaşı ağacına uygun olan göknar, ladin ve sedir ağaçlarına yoğun ilgi gösterildiğini ifade eden yetkililer, fidanların fiyatlarının 15 TL ile 50 TL arasında değiştiğini bildirdi.